Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir adet Akedo Powerstorm açılımı yapacağız. Arkadaşlar, niye eğer uzun zamandır video çekmiyorsun derseniz derslerime odaklıydım. Bursluluk sınavlarına girmiştim. O yüzden elimden geldiği kadar bu videoyu uzun yapmaya çalışacağım. Hadi isterseniz açılıma başlayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı element, yani elektrik kitapçık çıktı. Arkadaşlar, içinden karakterimiz çıktı. Şimdi kumandasını takalım. Arkadaşlar, ben bunu takamıyorum. Şimdi takıp geleyim. Arkadaşlar, takıp geldim. Hatta ben diğer iki tane akedo almıştım. Bunlar sarı komando. Bunlar da altın gladyatör. Bunlar da var. Şimdi bu karakter çıktı. İsterseniz adına bakalım hemen. Arkadaşlar, kitapçık bu. Şimdi adına bakalım. Adı neymiş? Adı Circle Blade Twin Fang'miş. Arkadaşlar, bir de kumandasıyla birlikte çıktı. Şimdi arena yapacağız. Arkadaşlar, bunlar ikisi savaşacak. Kazanan adı Shock Blade Twin Fang ile karşılaşacak arkadaşlar. Ben bunları takıp geleyim. Arkadaşlar, şimdi başlıyorum.
İki bitireceğim yapan kazanacak. Oo, Altın Gladyatör bir bitireceğim yaptık arkadaşlar. Oo, bu sefer de sarı komando yaptı arkadaşlar. Bu bitireceğimi yapan kazanır. Ve Altın Gladyatör kazandı arkadaşlar. Ve sarı komando kaybetti arkadaşlar. Kazananımız Altın Gladyatör. Şimdi isterseniz final maçına geçelim. Ve arkadaşlar işte final maçı. Bu final maçını kazanan oyunun kazananı olacak arkadaşlar. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Evet arkadaşlar, ikisi de hala bitireceğimi yapamadı. Twin Fang bitireceğimi yaptı arkadaşlar. Şimdi eğer Twin Fang bunu kazanırsa kazanıyor arkadaşlar. Hazır, başla bitireceğim. Ve arkadaşlar Altın Gladyatör de bitireceğimi yaptı. Bunu kazanan kazanır. 3, 2, 1, başla. Arkadaşlar kazanan Altın Gladyatör. Akedo. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugünlük videomdan da bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.